Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videomuzda 2021 Temmuz ayı emekli zamlarıyla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Ne kadar olacağıyla alakalı. Biliyorsunuz Mayıs ayı enflasyonu belli oldu. Sadece Haziran ayı kaldı. Haziran ayının da belirlenmesiyle Temmuz ayında alınacak emekli zamları belli olacak. Kanalıma abone olup videomu beğenip paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Mayıs ayı enflasyon oranı belli oldu arkadaşlar. 2021 Mayıs ayı enflasyon oranı belli oldu. Bu Mayıs ayı enflasyonundan sonra bir de Haziran ayı enflasyonu belli olduktan sonra emekli zamları 2021 Temmuz ayı emekli zamlarımız netleşecek. Şimdi Mayıs ayı enflasyon oranından önce bizim Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarına ait enflasyon oranlarımız nelerdi? Ocak'ta 1.68, Şubat'ta 0.91, Mart'ta 1.08, Nisan ayında 1.68 ve Mayıs ayında ise arkadaşlar 0.89 şeklinde oldu. 0.89'u açıkçası ben bu kadar biraz düşük beklemiyordum arkadaşlar. Ben 1 ve üzeri olarak bekliyordum. Zaten tahminler de bu yöndeydi. Piyasadaki tahminler. Mayıs ayı ile beraber 0.89 ile beraber şu anda 5 aylık pardon 5 aylık enflasyon oranı 6.24 oldu. Şimdi herkesin anlayacağı bir şekilde bir hesaplamadan bahsedeceğim. Yani 2000 lira maaş alan, emekli maaş alan herhangi bir kişi şu an için 5 aylık enflasyon oranının sonucuna göre 125 liralık bir zam almış arkadaşlar. Tabi Haziran ayı da var bunun içerisinde. Haziran ayı da olacak. Ondan sonra sonuç 6 aylık net sonuç ortaya çıkmış olacak. Şimdi bununla beraber dediğimiz gibi 6.24 oldu. Ben tekrar söylüyorum, 7,5-8 arası bekliyordum enflasyonu, 6 aylık enflasyonu. 6.24'ten sonra nereden baksanız 1.75 var 8'e ulaşmasına. Şimdi benim fikrim açıkçası yani 7'yi biraz geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ona göre yani 2000 lira emekli maaşı alan bir kişi yaklaşık 145-150 liralık bir zam alacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bilgilendirmem bu kadar. Umarım her videomun sonunda olduğu gibi faydası olmuştur sizlere. Haziran ayı enflasyonu da netleştikten sonra ilk 6 aylık emekli zamlarının tam net olan şeklini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmaya devam edin arkadaşlar. Beğenip ve paylaşırsanız da bana destek olmuş olursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun.